Yeni bir vlogdan merhabalar. Şimdi evden çıkarken size alacağım şeyleri göstereceğim. Kesinlikle kedi maması alıyoruz. Bir de şu bisküvitten alıyoruz. Yolda giderken kedi veya köpek görünce onları beslemeyi çok seviyorum. Sonunda kot giyinmeyi gerçekten çok özlemişim. Canım kotlarım. Okulda kot giyinmek yasak olduğu için uzun zamandır kotlarımı giyinemiyorum. Bu çizgili şeyi de mesela en çok kotların üstüne yakıştırıyorum. Bunu da hiç giyinmemiştim. A V M'ye giderken giyinelim dedim. Kombinim şöyle. A V M tarzı. Sandalet giyinmeye bu sene başladım. <laughs> Daha önce hiç sandaletim olmamıştı. Ama rahatmış. Güzel. Beğendim yani sandaletleri. Şimdi A V M'ye geldim. Mango'dan iki yüz elli liraya bir tane beyaz pantolon alacağım. Aşırı indirim var. Yani yüz liraya tişört alacağım. Çok güzel indirim var. Hemen gidin siz de. Zaten siyah beyaz tişörtler çok kurtarıcı oluyor. Evde var ama bunların yerleri çok güzel gerçekten. Özellikle şu kotum aşırı güzel. Yine zamansız parçalar alındı. Çantada mama taşımanın en güzel yanı. Şimdi İrem geldi ve arkadan videomu İrem ne yapıyorsun? <laughs>
Selin Özkan'ın videosunu izliyorum.
Bu arada arkadaşlar İrem'in hediyesi buydu. Size söylediğim pembe ve papatyalı tam. Evet. Şimdi kahve yapıyoruz. Kahvelerimiz de olmuştur. Oh, kahvelerimiz de hazır. <clears throat> İrem gelirken çok güzel bir şey almış. Şimdi hemen yıkadım. Şöyle gold bir sunumluk. Şunu kurutayım. Hemen kullanacağım. Şöyle bir çok güzel. Şimdi İrem'in aldığı sunumlukları dolduralım. Bu arada elimi yıkadım. Alınan yeni sunumluğumu da yıkadım. <laughs> Bu bizim en sevdiğimiz kurabiyelerden bir tanesi. Böyle süt kaymaklı olanlardan. Bunu çok seviyoruz.
Şunu koymak isterdim ama tadı güzel değil. O yüzden <laughs> koymuyorum. Bunu yemeyeceğim. Hazır. Şöyle bir sunumluk. Şu an bizi gerçek cips severler anlar. Benim favorim bu. Pesto soslu olan. Evet, şimdi yeme içme faslımız bitti. Her zaman gibi tavla oynamaya başladılar. Biz de içeride şimdi Netflix falan izleyeceğiz. Hello. En son sizi İrem ve Berk geldiğinde bırakmıştım. Onun üstünden bir, bir buçuk hafta geçmiş olabilir. Ama çok yoğundum. Çünkü artık çocuklarla harf öğretimine başladık. Okuldan yorgun geliyorum. Direkt <laughs> yemek yap uyu, okula git, yemek yap uyu şeklinde geçti. Şimdi büyük misafirim var, ağır misafirim var. Eski okulumdaki öğrencim gelecek. Çok özleştik. O da beni çok özlemiş. Annesiyle konuştuk. İşte gelelim dediler. Tabii ki dedim gelin, ben de sizi çok özledim diye. Onun için böyle çok tatlı şey aldım. Çünkü o şeker yememesi gerekiyor. Çok güzel şeyler buldum onun için. Hemen göstereceğim. Bunları ilk defa gördüm, dokuz katın şekersiz gofretleri varmış. İkisinden aldım. Tatlarını bilmiyorum, denemek için. Bir de limonata buldum şekersiz. Daha önce içmiştim ben bundan. Ama bu markanın içmemiştim, Pınar'ın. A yüz birde vardı sanki. Bir de Pınar'ın şekersiz limonatasını aldım. Üstüne çay da demledim mi olmuştur bir iş. Videoyu açmayalı kavanozlarımın içindekileri değiştirdim. Daha sağlıklı bir yaşama geçtik çünkü kilo almışız. Dut aldık, kuru üzüm aldık. Bunları annem aldı tabii. Okula giderken de yanında götürmeyi düşünüyorum. Bu da benim e, nişan bohçamın içinden çıktı. Bunu buraya koymak istedim. Güzel duruyor bence. Önce çayımızı demleyelim. Bunu da Karaca'dan almıştım. Ve çok uygun bir fiyattı. Ya yirmi idi ya yirmi beşti. Bir tanesine böyle çaylarımı koydum. Diğerine de böyle üçü bir aradaları koydum. Çok güzel değil mi ya? Ben çok beğendim bunları.
Çayımı koydum. Şöyle cam bir kesme tahtası aldım. Benimki bambudan, çok memnunum. Ama küçük bir şey kesmek istiyorum mesela ya da sucuk kesmek istiyorum. O böyle e, renk veriyor, bir de kokuyor. O yüzden cam da olsun istedim. Hem dekoratif amaçlı, kırmızıyı hiç sevmem zaten. İlk mutfak videomda gold'u hiç sevmem dediğim için böyle iki üç kişi şey dedi, ne kadar tutarsız bir insansın. Hem sevmem diyorsun hem her şeyin gold dedi. Çok şaşırdım arkadaşlar. Hayatta ironi diye bir şey var. Hani çok sevdiğim bir şey hiç de sevmem canım diyebilirsin. Bu da dipnot. Az önce mükemmel bir kahve denedim. Starbucks'ta yeni gelmiş galiba Cadılar Bayramı için. E, elmalı frappuccino diye mükemmel. Yani bu kadar güzel olamaz ya. Ben yeşil elma çok severim. O yeşil elmanın tadı kremayla o kadar güzel birleşmiş ki. Yani yer olsa ikinciyi içecektim o derece. Şimdi eve geldik. E, neler aldığımı sizlere göstereceğim. E, Porland'dan aldığım benim espresso bardaklarım kırılmıştı. Onların gittim aynısından aldım. Çünkü çok az kullanmıştım. Benim bardaklarımın çok benzeri. Benimki çizgili değildi ama bu çizgili oldu. Şunlar kırılmıştı. Şunlardan aldım. Ya bunları çok seviyorum çünkü sabahları Türk kahvesini büyük boy içmek istiyorum. Bunlar çok kurtarıcı oluyor gerçekten. Altına da o Ikea'dan aldığım mantar altlıkları koyuyorum. Çok tatlış oluyorlar. Bunları aldık Porland'dan. Bir de Adana'da Esas var. Esas A V M'nin Evidea diye bir yer açılmış. Oradan da şöyle çok tatlış bir kumbara aldık. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir şeyimiz var. Şimdi biz buraya bozuk paralarımızı atıyoruz ve hiç güzel görünmüyor. Sabahları da şu şekerlerden birer tane alıp böyle işlere gidiyoruz. Şimdi bunları bunun içine dolduracağım. Şimdi etrafı yerleştirdik. Bugün eşim makarna istedi. Yanına da böyle köz biberli bir meze yapmayı düşünüyorum. Makarnayı da böyle hmm, soslu, böyle kaşarlı, karabiberli, böyle çok güzel bir makarna yapmak istiyorum. Ama geçenlerde e, sosunu çok erken koyduğum için o makarna sosunu çekti ve çok böyle kuru oldu. Şimdi eşim gelmeden önce onları ayrı ayrı koyacağım. Geldikten sonra sosla birleştireceğim. Bu da bana ders olsun. İlk önce buradan tenceremizi çıkartalım.
Şöyle güzel bir tuz. Üstüne zeytinyağı çok güzel oluyor. Biraz da kekik. Son dokunuş geliyor. Güzelce yıkadığımız dereotları. Güzel oldu. Birincisi bitti. Şimdi açtığım sosumu yapmaya başlayacağım. Şöyle bir tereyağı. Ben yemekleri tereyağlı yapmayı çok seviyorum. Biraz sıvı yağ ki yanmasın tereyağımız. Bir paket olduğu için biraz yağını fazla koyayım dedim, yapışmasın. Sonra kremasını koyacağım. Kremayı koyarken her tarafını açarım ben. Hı. Şimdi şuradan yırtacağım. Ben biraz süt ekleyeceğim. Bana biraz sos az geldi. Hı. Süt eklediğim için biraz daha karabiber.
Bugünkü öğünümüz bunlar. Merhabalar. Google'dan artık şifremi aldım. Bu arada okuldan tabakla dönmedim. <laughs> Güvenliğe yemek bırakmıştım. Onun tabağını aldım şimdi. Ay çok mutlu oldum ya. üç hafta sürdü ama sonunda geldi. Tekrardan merhaba. Şimdi eve geldim. Ay çok heyecanlıyım. Şimdi bunu açıp içindeki şifreye gireceğim. Hani mektuplarda bir tarafını açarsın, mektubun <laughs> yarısı gider. Umarım öyle olmaz çünkü bu Fransa'dan geldi. Ne çıkacak çok merak ediyorum. Yanlarını açtım. Şimdi şurada şey yapayım. Yırtıldı. Aa evet. Tamam. Şimdi pinim geldi. Buradan pine gireceğim. Evet, gönder diyorum. Evet, şu an YouTube'daki kimlik doğrulama bilgim bitti. Sonunda. Çünkü ben bunu bir üç hafta falan bekledim. Uzun sürüyormuş bu. Şey yok yani, bunu bana keşke mail atsalarmış. Şöyle bir şey işte. Ay. Ay sizlerin nasıl geçiyor acaba zamanı? Benim çok yoğun geçiyor. Hatta yarın veli toplantısı var. Sabah sekizden altı buçuğa kadar. Yarın için kendime yiyecek falan hazırlamam gerekiyor. Öğle yemeği var ama yine de yanıma bir şeyler almak istiyorum. Çünkü acıkırım. Kahvemi termosuma koyar giderim. İşte çerezimi alırım, çikolatamı alırım. Masamın yanında kalsın, ne olur ne olmaz. Ay veli toplantısı. Akşama kadar. Şu an gripim. Aslında grip değilim. Öğretmen hastalığı, faranjitim. Burnum akmaya falan başladı. Onun sebebi aslında öğrenciler değil. <laughs> Çünkü çok bağıran bir öğretmen değilim. Sabahları çok soğuk oluyor. Ben de ince giyiniyorum. Şu triko elbisemi giyindim. Üstüme ince bir ceket aldım. Öyle yani. Okuldan çıktık.
Düzenlenen iki bin köy yaşam merkezinin açılış töreninde kürsüdeydi.
Hastaneye gittim. Hastane dönüşünde
Bu merkezlerin bir hayat dayatması olmadığını vurguladı.
şöyle kırmızı kırmızı bir waffle.
Erdoğan, aile kurumunu güçlendirmek için çalışmaları sürdüreceklerini de söyledi.
Şöyle kendimize gelelim. Buradan da çıkıp lavantalı latte içip oradan eve gidip edit yapıp video atmayı düşünüyorum.
Kabine Beştepe'de bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki toplantı ağır on bir kişi de yaralandı. Tutak Başsavcılığı soruşturma başlattı.
Şimdi kahve için geldik. Kahvem çok lezzetli. Biz daha önce buraya gelmiştik. Purple latte diye geçiyor. Böyle içinde nar var, üstüne gül koymuşlar. Çok güzel bir tadı var. Tekrardan buraya geldik.